Bu süreçte beslenmekte zorlanan sokak canlarımız için besin desteklerimiz devam etmektedir. Gönüllülerle işbirliğimiz sürüyor. on bir Mart'tan bugüne kadar sokak canlarımızın hayatta kalmaları için dört yüz altmış bir ton mama desteği sağladık.
Gönüllü olarak elimizden geldiğince bu çocukları beslemeye çalışıyoruz. Eee, destek olarak talebimizi sunduk. Eee, bu da olumlu karşılandı. Bugün burada beraber beslemeye çıktık. O yüzden çok teşekkür ediyoruz.